Sevgili izleyiciler, bugün Hocalı katliamının yıl dönümü. Bundan tam yirmi yıl önce yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında yaşayan altı yüz on üç sivil Ermeni askerlerce katledilmişti. Katliamın yıl dönümü nedeniyle yurdun dört bir yanında anma etkinlikleri yapıldı. İstanbul Taksim Meydanı'nda da yüzlerce kişi bir araya geldi. Yaşananlara isyan etti.
Çox sevinirik, Türk xalqı bizimlədir.
Bu öfke yıllardır hiç dinmedi. yirmi yıl önce bugün yaşanan acı hep taze kaldı. Hocalı katliamı sadece Azerbaycan'da değil, Türklerin bulunduğu her yerde lanetlendi. Tıpkı İstanbul'da olduğu gibi. Karabağ'ı ele geçirmek için her yolu deneyen Ermeniler bin dokuz yüz doksan iki yılında Hocalı isimli kasabayı bastılar. Aralarında seksen üç çocuğun da bulunduğu altı yüz on üç Azeri Türk'ünü katlettiler. yüz elli kişinin kaybolduğu katliamda yaralanan bine yakın yaralı o günlerin tanığı olarak halen aramızda yaşıyor.
Bugün iyirminci ildir ki bizim Xocalı'da altı yüz yeddi yüz min nəfərimizi qırmışlar, soyqırım etmişlər. Hələ də Dünya Birliyi buna susur.
Bu göz önündə olan real bir cinayətdir, insanlıq cinayətidir və bu cinayəti dünyanın görməsi, bilməsi gərək e, lazımdır.
yirmi altı Şubat'ta meydana gelen olayın yıl dönümünde en büyük tepki Taksim Meydanı'ndan verildi.
Hocalı katliamın üzerinden tam yirmi yıl geçti. yirmi yıl sonra bugün katliamın yıl dönümünde Taksim Meydanı katliamı protesto etmek isteyen binlerce insan tarafından hınca hınç dolduruldu. Ellerinde Azerbaycan ve Türkiye bayraklarını taşıyan insanlar hem Ermenistan'a yaptığı katliamdan dolayı hem de dünyayı sessiz kalmasından dolayı protesto etti.
Birçok sivil toplum örgütünün de katıldığı eylemde Hocalı'da ölenler için saygı duruşunda bulunuldu. Binlerce kişi sonra hep bir ağızdan önce İstiklal Marşımızı ardından da Azerbaycan Milli Marşı'nı okudular.
Səndən ötrü qan tökməyə cümlə qadiriz.
Ufacık çocukları, ihtiyar insanları kanına kaltan ettiler. Yemin edirəm Kərbəla müsibəti belə, o Kərbəla müsibəti var ya, o müsibət belə, o çocukların fəryadı, o ihtiyar insanların yanında azdır.
İşte bugün burada Taksim Meydanı'nda insanlarımız haykırıyorlar. Diyorlar ki bu bir soykırımdır. Başkaları kendilerine hangi milliyetin mensubu olduğunu söylüyorlarsa söylesinler. Biz diyoruz ki biz hepimiz Hocalıyız ve hepimiz Türk'üz burada.
Herhangi bir olumsuzluğun yaşanmadığı eylemde tek hadise Fransız konsolosluğuna yapılan bu saldırı oldu. Eylemciler binaya ayakkabı ve yumurta fırlattı.
Çırpınırdın Qarabağ.
Dəniz baxıb Türkün bayrağına, ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına.
İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in de katıldığı dev miting yapılan açıklamaların ardından sona erdi.
Olar, vətənə dönük olmaz, Türk oğlu şəhid olar, vətənə dönük olmaz, sındırmaz Türk oğlunu.